Merhabalar, Lezzet Şahane Sunumlarım yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün kıymalı kabak dolması yapıyoruz. Kabaklarımıza çatalla derin çizikler attıktan sonra ortadan ikiye kesiyoruz ve bir oyacak yardımıyla içlerini bir güzel oyuyoruz. Burada dikkat edelim, kabaklarımızı delmeden güzelce incecik oymaya çalışalım. Daha sonra kabaklarımızı yıkayıp iç harcını hazırlamaya geçiyoruz. İç harcı için iki su bardağı pirinç, iki yüz gram kıyma, bir adet rendelenmiş soğan, iki diş rendelenmiş sarımsak, iki yemek kaşığı salça ve baharatlarımı ekliyorum. Ve bir güzel harmanlıyorum. Yine malzemeleri açıklama kısmına da yazacağım. Burada, e, iç harcım hazır. Kabaklarımı bir parmak boşluk kalacak şekilde dolduruyorum. Ve üzerlerine bir domates parçası kapatabilirsiniz. Bu iç harcının dışına taşmasını engelleyecektir. Ben bu aşamada unutmuşum. Daha sonra ekliyorum ama. Sosunu pişirerek yaparsanız yemeğiniz daha lezzetli olur ama aceleniz varsa çiğden de hazırlayabilirsiniz. Sosu için bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve bir su bardağı su. Bir taşım kaynatıp kabaklarımızın üzerine gezdiriyoruz. Burada son kabaklarımın dışı zarar görmüştü, o yüzden tümden soyarak ekledim. Sosumu üzerine gezdirdikten sonra ıslatılmış yağlı kağıdı üzerine kapatıyorum. Bu iç harcının da daha güzel pişmesini sağlıyor ve kabakların üzerinin yanmasını engelliyor. Sizlere de tavsiye ederim, alüminyum folyo kapatmaktansa yağlı kağıdı ıslatıp üzerine kapatabilirsiniz. yüz seksen derece alt üst ayarda fırınımıza veriyoruz. Yaklaşık otuz otuz beş dakikada yemeğimiz hazır olacaktır. Evet, burada pişti. Bakın, lokum gibi pişmiş. Hemen servis tabağına çıkarıyorum. Üzerine yoğurtla servis edebilirsiniz. Çok çok güzel oluyor. Birazdan içini de açıp sizlere göstereceğim. Bu arada kanalıma abone olup videolarıma beğeni, yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Yine tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.